Ziyankar kelimesinin anlam ve önemi.
Şimdi ziyankar kelimesini biz nerede kullanırız mesela? Ah, aha direkt örnek. Bak ay ziyankar. He? Ay ziyankar. Bak bundan çay karıştırırıq. Niye kırırsan ay ziyankar?
Videoda tamam.
He? Bu bir.
Örnek yani.
Ha, o da örnek olmuş oldu. Adam arabayı gelir kaldırımın kenarına yanaşır, təkəri də kaldırıma verir, üstünə çıxacaq, bir dənə kaldırımın daşı düşür, buradan bağırır. Ay ziyankar oğlu ziyankar. Bax o daş sana nə ağrır, niyə basıb kaldırımı sökürsən? Ay ziyankar.
Sana zararı nedir?
Ha, yani, Ziyankar, ay ziyankar.
Ziyankar o kaldırım.
Yani zarar veren, kötü zararlar verene ziyankar deyilir yani.
Bu yani.
Evet. Durursan, dükanın camını yeni yakıyıbsan, çamırı çamırı gəl, ayağını dükanın önündə belə edir, baxsan cam çamur oldu, qapıyı açır deyirsən, ay ziyankar köpək oğlu, sənin işin gücün yoxdur mu? Bax dükanın camını yeni yıxamış.
<laughs>
Ziyankar köpək oğlu. Aynı bunun
Sen ne kadar ziyankar bir uşaqsan ya.
Bə, ah, bu qədər.